Kayıt. Evet, merhabalar. Bugün Neyseo olarak kızı üniversite sınavına girmiş olan, Milli Savunma Üniversitesi sınavına giren Yaşar Ali Avcu ile beraberiz. Hoş geldiniz Yaşar Ali Bey.
Teşekkür ederim.
Ee, bugün sınav esnasında yaşadığınız, kızınızın sınava girerken yaşadığınız sorunlar nelerdir?
Sağ ol.
Neler oldu?
Evet. Bu M S Ü Milli Savunma Üniversitesi'ne giriş sınavıymış. Y K S'nin öncesi olduğu için
Evet.
kızım hani resmi bir sınav olur. Evdeki yaptığımız denemeler tabii gerçek sınav gibi olmuyor. Deneyeyim, denemek istiyorum demiş idi bundan birkaç ay önce. Harcını falan yatırdı, hazırlığını yaptı. Neyse, işte sabah yedi buçuk gibi falan biz buradan çıktık. Bir, oraya vardık. Yani bu emniyet bantları var. Emniyet bantlarıyla zaten çok yerleri çevirmişler. Mesela yeşillik alanları çevirmişler. Araç otoparklarıyla ilgili çok ciddi bir sıkıntı var. Vatandaş zaten sorumsuz. Yan yana iki araç, üç araç park etmiş gitmiş. Sen arkada bekle artık. Yani baktık ki gecikeceğiz. Biz de dedik şöyle uzakta olsa bir yere park ediverelim. Neticesinde uzak biraz bir yere park ettik. Yürüyerek geldik. Bu arada saat işte sekiz buçuk civarı falan oldu. Tam binanın önüne geldik ama heyecanla ama gerçekten hani insanın ayıptır söylemesi, tuvalet ihtiyacının ne zaman geleceği çok belli olmuyor. Çocuk dedi ki baba dedi ya bir lavaboya ihtiyacım var. Önce lavaboya girelim de öyle gireyim. Çünkü içeriye girdiler mi tekrar geriye çıkma, ihtiyaçlarını karşılama olanakları çocukların ellerinden alınıyor.
Tabii ki de sınav salonuna girdikten sonra dışarıya çıkamıyorlar.
Olur kızım dedim. Orada ben hani işim gereği üniversiteye daha önce defalarca gidip geldiğim için bildiğim birkaç yer var. İşte e, yurtun orada, e, bankamatiklerin orada kafe tarzı yerler var.
Bu arada çocuğunuz, bölüyorum pardon ama çocuğunuz hangi üniversitede sınava girmişti?
O tarafa doğru. dokuz Eylül Üniversitesi, Tınaztepe Kampüsü. E, o taraflara gittik. İşte oraya ara, buraya ara, oraya bak, buraya bak. Yani inanın belki bir e, on beş yirmi dakika araçla e, binalar arasından e, <laughs> ayıptır söylemesi tuvalet aradım. Yok, her yer kapalı. E, sınav yerine geldik artık. Dedim kızım hani zamanı kaçırmayalım. E, içeriye girdikten sonra e, kapıları kapatıyorlar. Bir de geç kaldığında içeriye alınmama durumu var. E, çocuk dedim boşuna stres yaşamasın. E, oralarda dedim bir çözüm bulalım falan. Geldik sınava gireceği yerin önünde e, işte iki tane e, polis memuru e, güvenlik babında duruyorlar. Yaklaştım. Dedim ya kusura bakmayın bir şey sorabilir miyim? Buyurun dedi. Dedim çocuk sıkışmış dedim. E, acil tuvalet ihtiyacı var. E, bir e, baktık ama bulamadık bir yer dedi. E, tuvaletleri dedi kapattık. E, niye dedim? E, virüs dedi. Şöyle millete doğru e, döndüm, e, vatandaşa doğru e, elimi de işaret ederek hani virüs önlemi bu mu dedim.
Peki vatandaşların durumu nasıldı?
İnsan,
Yani ailelerin.
oraya oraya geleceğim. İnanın e, binlerce çocuk var. Bu binlerce çocuğun yanında arkadaşı, annesi, babası, kardeşi şeklinde hiç abartısız söylüyorum. E, sadece bizim sınava gireceğimiz sınav binasının önünde e, en az bir üç bin insan var. Tıkış tıkış. Yani insanlar birbirleriyle bırakın o sosyal mesafeyi omuz omuza.
Peki maske takımı nasıldı? Maske takılış oranı?
Yok. Ee, hani e, tabii biz maskeliydik ama e, hemen hemen e, yarı yarıya desem yalan olmaz. E, neticesinde memurun o e, sorumsuzluğu dikkatimi çekti. Hani bu mu dedim yani önlem? E, yani burada insanlara bu şekilde e, hem e, iç içe bırak, hem lavaboyu, tuvaleti kapat. E, peki dedim e, ne yapacak insanlar ihtiyacını, nasıl görecek? E, pişmiş pişmiş yüzüme doğru dönüp e, inanın e, yani o anki öfkemi anlatamam. O dedi sizin sorununuz.
Evet, ne yazık ki böyle bir üzücü bir olay yaşamışsınız ve insanların sınava girmeden ve insanların beklemesi, beklerken sosyal mesafelerini koruyacağı bir alan olan yeşillik alanlar da söylediğiniz üzere kapalıymış, kapatılmış, çevrilmiş.
Sınava girmeden. Şimdi kafeteryaları kapatıyorsun, lavaboları, tuvaletleri kapatıyorsun. Üç tane burada soru e, sıradan. Orada sıradan e, bir işçiye, bakın işçi sınıfıyla bu devlet sınıfları dediğimiz memur bakış açısının, emir kulunun bakış açısının farkını ifade etme açısından söylüyor. Sıradan hiç eğitimsiz bir işçiye sorulsa, buraya sınav yapılacak. Acil ne lazım? İnsanlara su lazım.
Evet.
Lavabo lazım değil mi?
Doğru.
Acil. E peki kafeteryaları kapattın virüs önlemi açısından. Doğru mu? E, doğru. Peki lavaboları, tuvaletleri de kapattın. Doğru mu? E, doğru. E peki sınavı niye yapıyorsun o zaman? üç saat, üç buçuk saat boyunca bu insanlar sınava girecek.
Evet.
Aileler orada çocuklarını bekleyecek. İnanın onlarca insan gördük.
Peki.
Yarın o okullar açılacak, çocuklar orada dersler görecek. Bazı e, patavatsız, e, bazı e, ahlaki değerleri tam oturmamış insanlar okulların duvarlarına işediler orada.
Ne üzücü bir durum. Ee, peki Yaşar Bey, çocuğunuz sınav esnasında nasıl bir durumla karşılaşmış? Neler yaşamış? Nasıl girmiş sınava?
E, sonuçta kendine göre bir hazırlık süreci var zaten. E, dışarıya çıktı. Baba dedi hani yani yeterince konsantre olamadım e, bu e, lavabo ihtiyacından kaynaklı. E, ama e, helal olsun yine de e, işinin hakkını vermiş, görevinin sorumluluğunu bilinciyle hareket etmiş.
Peki içeride sınav esnasında çocuğunuz maske mi taktı? Nasıl bir korunma önlemi aldı, alınmış?
Evet. Sordum dedim nasıl geçti? Ya dedi iki tane çocuk var dedi. Hele dedi bir tanesi sınav başladı, öksürüyor, sınav bitti, öksür öksür. Yani e, bir de dedi o endişeyi taşıyarak. Yani dedim maske var mıydı ağzında?
Ee,
E, baba maske vardı ama dedi yani e, yani iki dakikaya bir bir öksürük düşün dedi. Yani.
anladım. Peki Yaşar Bey, havalandırması, dezenfektan dağıtımları oldu mu sınav esnasında öğrenciye, çocuğunuza yönelik?
Şimdi okulların e, genel e, yapısını biliyorum. E, havalandırma e, denilen e, konu hak getire. Yani üniversite gençliği zaten e, bilir.
Evet.
Hani e, veya üniversite e, ortamına gidip gelen veliler de bilir. Hak getire. Yani ne havalandırması? Ya, e, tuvaletleri, lavaboları kapatan insan havalandırmayı mı düşünür? Hani o bakış açısıyla o taban tabana zıt ama kendi önlemini alma açısından bilinçli insanlar maskeleriyle, yanlarında dezenfektanı, hatta kolonya getirenler falan vardı.
Ee,
Gördük yani. E, biz de o anlamda hazırlıklı gitmiştik. E, fakat sınav ortamında e, bir dezenfektasyon e, sınav öncesi yapıldı mı yapılmadı mı onu bilemiyoruz.
şimdi peki
Sınavdan sonra yapıldı mı onu da bilemiyoruz ama e, o çocukları oraya tıkış tıkış doldurmak e, ne kadar bilimsel bunu e, bu konunun uzmanları mutlaka e, Bir açıklama yapacaklardır.
Evet.
Bana göre doğru değil.
Şimdi Yaşar Bey, kızınız ilerleyen haftalarda sanırım haftaya bir de üniversite sınavına girecek. İki gün, bir temel yeterlilik testi T Y T, bir de alan yeterlilik testi A Y T sınavlarına girecek.
Evet, iki hafta.
Bununla alakalı bu sınav deneyiminden gelen bir korkusu, yani psikolojik olarak yaşadığı durum nedir?
Şimdi bu virüsten kaynaklı e, Kıvılcım arkadaş, e, hükümet zaten yapacağını yaptı. Yani e, Türkiye'de eğitim politikası e, bin dokuz yüz seksen beşlerden sonra özelleştirmeye doğru evriltildi. Devlet okullarında e, kalite, eğitim kalitesi e, peyderpey, aşama aşama, e, düşürtüle düşürtüle bugünlere kadar getirildi. A K P'giller dediğimiz e, bu e, antika sınıfın zaten bilim düşmanlığı e, hep herkesçe bilinen bir durum. E, özel okullara doğru özel eğitimi teşvik etme açısından e, gençliğin ümidi sürekli kırılarak bugünlere getirildi. Son virüsten kaynaklı düşünebiliyor musunuz? E, iki dudak arasında yaptım oldu. Canım istedi, sınav tarihini erteledim. E, canım istedi, vazgeçtim, geriye aldım. Eski tarihine de değil, şu tarihi aldım.
Evet.
Yani e, çocuk oyuncağıyla oynar gibi milyonlarca çocuğun zaten psikolojisiyle yeterince oynadılar. Burada murat ne, amaç ne diye baktığımızda amaç belli. Yoksul halk çocukları nitelikli, kaliteli okullara gidip okusun istemiyorum.
Peki Yaşar Bey, yani sonuç olarak şuraya bağlamak istiyorum. Yani çocuğunuz bu sınav esnasında büyük bir aslında endişe duymuş. Covid on dokuza yakalanmaktan dolayı kaygı duymuş. Yani bu,
Söyledim. Gelir gelmez, pardon özür dilerim, bir parantez unutmayın.
buyurun.
Ee, hani birbirini tamamlama açısından o konuyla eve gelir gelmez çocuk kendisini duşa zor attı. Kolonyalar, efendime söyleyeyim o e, aldıkları e, kolonyalı bezler, e, bez gibi böyle ne derler ona, e, bir adı var, ıslak mendil.
Evet.
E, yani e, kılığını, kıyafetini hemen e, çamaşır sepetine atıp değiştirmeler e, basit bir olay değil. Sınıfında işte iki kişinin e, sürekli öksürük olmasının da e, yarattığı bir durum e, haliyle e, etkiliyor, etkilemez mi?
Öksürmesi. Yani üniversite sınavında da anladığımız kadarıyla aynı, daha da büyük bir endişesi olacak görünüyor.
Yaşayacak.
Şu anda da vardır, var anlaşılan anlattığınız kadarıyla.
Evet.
Son olarak da Yaşar Bey, çocuğunuz bu sınav süresince, Covid on dokuz süresince online eğitimlere geçildi. Bununla alakalı çok kısa olarak yaşadığı bir sorun var mıdır? Ne yaşadı? Ne yaptı? Ne kadar düzgün bir eğitim alabildi?
Şimdi e, zaten e, okullardaki eğitim kalitesi e, söylediğimiz gibi e, yerlerde sürünüyor. Benim e, şahsi olarak e, küçük bir araştırmam, internet ortamından araştırmamdan e, bir not, anekdot paylaşayım. Geçen yıl Türkçe, Türkçeden e, düşünün, yüzde yüzünün e, yüzüne yakınının e, kullandığı dil olan Türkçe'de e, <laughs> üniversite sınavındaki ortalamanın e, yüzde beşler civarında olduğu e, bir memlekette yaşıyoruz. Din derslerinin zorunlu olup orta ve lise kısmında imam okullarının normal bilimsel e, fen ve Anadolu liselerinden fazla olduğu bir memlekette din dersinden sorulan sorulara verilen doğru yanıt ortalamasının yüzde üç buçuk olduğu bir memleketten bahsediyoruz. Dolayısıyla eğitim kalitesini buradan baz alın. Siz burada birebir yüz yüze canlı kanlı eğitimde başarısızken uzaktan eğitimle mi başarılı olacak? Burada amaç ne diye sormak gerekiyor. Ha, mazeretleri, gerekçeleri burada şu. Diyorlar ki bu Covid dönemindeki branş e, veya müfredattaki konuları biz sınavlardan çıkardık. Yeter mi?
Yani anladığımız kadarıyla asıl kızınızın yaşadığı sınavdaki, müfredattaki soruların çıkarılması değil, Covid on dokuza yakanıl-, yakalanma korkusu yaşamış kızınız bugün.
O bir. İkincisi, ya sen insanları eve hapsettin. Yeter mi derken o konuları çıkarmış olmak yetmez. Sen insanları eve hapsettin. Eşitsiz bir yarışı daha da eşitsiz katmerlendirerek bir yarışa sokuyorsun bu insanları. Üstüne üstelik bir de yani milyonlarca e, çocuğun psikolojisini alt üst ettin, sınav tarihini çocuk oyuncağı gibi bir ileri bir geri e, alarak.
Evet Yaşar Bey, ben çok teşekkür ederim. Biz Neyseo ekibi olarak bu salgın sürecinde elimizden geldiğince her zaman olanları gerçekleriyle ortaya koymaya çalıştık. Çalışıyoruz da elimizden geldiğince ortaya koyuyoruz. Bugün de sizlere Milli Savunma Üniversitesi sınavına girmiş ve üniversite sınavına, Y K S sınavına girecek bir öğrencinin psikolojisini, yaşadıklarını ve velisinin yaşadıklarını, velisinin aktarımlarından anlatmaya çalıştık.
Teşekkür ederim Yaşar Bey. Bugün bizimle yaşadığınız, çocuğunuzun yaşadığı sorunları konuştuğunuz için. Sağ olun.
Ederiz.
İyi günler.